Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayabilecek miyiz bakalım. Bak. Bak, Minecraft burada hemen. Allah. Ben çalıştır diyoruz ve Minecraft'ımız oynuyoruz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve böyle başka Minecraft videolar istiyorsanız like şeyini kırmanız gerekiyor ha, söyleyeyim ben. 3 tane arkadaşımız arkadaşlar, ben Cafer koyacağım arkadaşımın, size şöyle bir göstereyim. Ha, okey, tamam. De hemen play'e basıp oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar, bununla hiç oynamak istiyorum. Play'e basarak direkt oynamak istiyorum. Onu ben size söyleyeyim. Oyun açılıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu videomuzda şey yapacağız. Ne yapıyorsanız yapacağız arkadaşlar. Bazı belki gizem varsa gizem yaparız. Söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Şuradaki şeye basalım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada videonun sonunda size kanalımı göstereceğim. Evet, bak açıldı. Çok oyuncu diye bastığımızda çok olmuyor. Biz bunu iptal diyerek tek oynayalım. Yine dünya haritamız var. Modu, hileler, sürüm, bilmem ne bilmem ne. Buna hiç şey yapmayacağım. Yeni dünya oluşturacağım. Hayatta kalmama olsun arkadaşlar. Bazı videolar hayatta kalmama, zorlayıcı mı? Yoksa yaratıcı mı? Ama ben şimdilik arkadaşlar yaratıcı yapacak. Yaratıcı yapacağım. Dünyamıza da şey koyalım arkadaşlar, gelin. Koyacağım arkadaşlar, çünkü bu benim en sevdiğim oyun karakteri. Bak görüyorsunuz zaten. En sevdiğim oyun karakteri arkadaşlar bu. Hemen dünyamızı oluştur diyorum. Ve dünyamız dünya yükleniyor, zemin inşa ediliyor. Videomuz sonunda arkadaşlar. Buradan kanalımı göstereceğim arkadaşlar. Ne yazık ki bu benim şeyim değil. Yani.